Karanlık mutfağımdan selamlar. Ben Carmen, sizlere her gün farklı bir yemek sunmaya çalışacağım. Bugünkü menüde ruhunuzu doyuracak bir lezzet var. Çıtır çıtır kıymalı börek ve yanında buz gibi ayran. Gotik mutfağımın gizemli atmosferinde bu geleneksel lezzete kendi karanlık dokunuşumu katacağım. Hazırsanız bu lezzet ayinine başlayalım. Önce hamurun ruhunu yoğuracağız. Elenmiş unun ortasına bir havuz açıp su, tuz ve biraz sıvı yağ ekliyoruz. Hamuru içindeki tüm gerginliği alırcasına pürüzsüz ve elastik bir kıvama gelene dek sabırla yoğuruyorum. Ardından karanlık bir köşede üzeri örtülü bir şekilde dinlenmeye bırakıyorum ki kendini bulsun. O dinlenirken biz de böreğin kalbi olan iç harca geçelim. Tavada incecik doğradığım soğanları rengi dönene kadar kavuruyorum. Ardından dana kıymayı ekleyip kahverengi bir renk alana kadar pişiriyorum. İşte şimdi sihirli dokunuş zamanı. Karabiberin keskinliği ve pul biberin ateşli dokunuşuyla harcı lezzetlendiriyorum. Kokusu bile şimdiden mutfağı sardı, değil mi? Dinlenen hamurumuz artık hazır. Onu incecik, neredeyse şeffaf olana kadar açıyorum. Bu böreğin çıtırlığının sırrı. Açtığım yufkanın üzerine hazırladığım o nefis kıymalı harcı cömertçe yayıyorum. Ardından dikkatlice rulo şeklinde sarıp kendi etrafında döndürerek gül şekli veriyorum. Tepsiye dizdiğim bu güzelliklerin üzerine son bir dokunuş olarak sıvı yağ sürüp önceden ısıtılmış fırının sıcak kollarına teslim ediyorum. Börek fırında altın rengine dönerken biz de serinletici iksirimiz ayranı hazırlayalım. Bir kapta yoğurt, soğuk su ve bir tutam tuzu köpürene kadar iyice çırpıyorum. Bardağı doldururken oluşan o köpük en sevdiğim kısım. Ve işte sonuç, fırından yeni çıkmış, dumanı tüten, çıtır çıtır kıymalı böreklerimiz. Siyah seramik tabağımda yanında buğulu bardağında buz gibi ayranla servis ediyorum. Bu gotik ziyafet hem gözünüze hem de midenize hitap edecek. Bu karanlık lezzet yolculuğunda bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.